Arkadaşlar merhaba. iki bin yirmi dört Kasım Öğrenci Başarılarına hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi sizlerden gelen güzel haberleri paylaşıyorum her ay. Başlamadan önce hemen belirteyim. Geçen ay demiştim ki yani hem iOS'ta hem Android'de işletim sistemi değişiyor, güncelleniyor. Biz de ona göre eğitimleri güncelliyoruz diye. Hem Android hem iOS eğitimlerine güncellemeler geldi arkadaşlar. Detaylarını da Udemy üzerinden yolladım. Yeni bölümleri mutlaka izleyin. Şimdi gelelim bu ayki güzel haberlere. Tabii ki bu arada güncellemeler devam edecek. Özellikle siber güvenlik, etik hacker kursu ve benzeri taraflarda isteklerinizi bana yollamayı unutmayın. İlk haberimiz Ali'den geliyor. Kendisi hem Python kütüphanesi yazmış arkadaşlar, hem de bunu bir uygulamayla bağlayıp güzel bir proje hayata geçirmiş. Öncelikle kütüphaneye bakalım. E, PyPI'da paylaşılmış linkini de tabii ki ben buradaki atil samancioglu nokta com'da yazdığım blog yazısı içerisine koyuyorum. Siz de bakabilirsiniz. Future Vision özellikle robotik meraklılarının, e, ilgisini çekebilir. Arduino ile vesaire uğraşan arkadaşlarımız varsa Python'la birlikte bağlanma ve kontrol etme olanakları sunuyor. Aynı zamanda arkadaşlar hani bu kütüphaneyi tabii ki hani iOS haricinde de Python'la vesaire kullanabilirsiniz. Ama aynı şekilde e, buradan girdiğimizde iPhone için de bu uygulamanın geldiğini görüyoruz. Yine iPhone'daki uygulamayla, e, bu kontrolleri gerçekleştirmenize olanak tanıyor. Ve tabii ki burada şeyler bitmiyor. Hani birçok farklı yolu açabilir bu. Hani kendi iPhone'unuzdaki gözlem donanımını kontrol edebilirsiniz. Ekran parlaklığı, flashları vesaire. Ama aynı zamanda hani kendi işaret dilinizi oluşturmanız, el tespiti yapmanız, yüz tespiti yapmanız, klavyedeki tuşları yönetebilmeniz vesaire. Hepsi tabii ki mümkün bu kütüphaneyle birlikte. O yüzden Ali'nin eline sağlık diyoruz. Hem Python tarafında hem de iOS tarafında böyle bir geliştirme yaptığı için süper bir proje olmuş. Sonra geçelim hemen Kürşat Kumsuz'a. Bir Android uygulaması geliyor arkadaşlar Y D S'ye ve daha çok aslında bütün dil, e, sınavlarına hazırlanan arkadaşlarımız için. Hani sadece Y D S değil, e, işte YÖKDİL'dir, I, TOEFL'dır, I E L T S'tir vesaire, bunların hepsine hazırlanıyorsanız hem uygun makaleler, Türkçe çeviriler, farklı kelimeler ve benzeri, e, birçok özelliği içinde barındırıyor, kelime kartları vesaire. Yani dil sınavlarına hazırlanan birçok arkadaşımız oluyor. Bununla ilgili daha önce de uygulamalar yayınlamıştık. Yine o yüzden eline sağlık diyoruz Kürşat'a. Talep de var bu konuda. Umarım gayet başarılı olur. Geliyorum üçüncü uygulamaya, yine bir Android uygulaması. Ulvi'nin bize yolladığı bir uygulama. Anime manga takip listesi arkadaşlar. E, burada Te- tabii ki uygulamaya Android üzerinden ulaşabiliyorsunuz. Ama aynı zamanda uygulamada şöyle bir özellik var. Hani My Anime List A P I kullanıyor. Hani orada bir hesabınız varsa mesela kullanıcı tokenlarıyla kendi bilgilerini çekebiliyor vesaire. Aynı zamanda Ulvi bunu yaparken hani Compose'dur, Coroutine'dir, Hilt'tir, Retrofit'tir, hem temel seviyede hem de ileri seviye Android eğitimlerinde gördüğümüz bütün teknolojileri kullanmış arkadaşlar. Gayet güzel bir uygulama ortaya çıkarmış. Eline sağlık diyoruz. Anime manga severlere buradan duyurulur. Mutlaka bir bakın, inceleyin. Buradan Altan Koray Benli'ye geçiyorum. Arkadaşlar buraya baktığımızda kendisi bir Gemini klonu yapmış. Gemini klonu yapmasının sebebi de şu. Şu anda iOS'a açıp iPhone'da bakarsanız Gemini'nin e, aslında bir şeyi yok. Kendi resmi uygulaması yok. E, biliyorsunuz üretken yapay zeka bu aralar çok çok popüler ve böyle olmaya da devam edecek gibi duruyor hayatımızda. E, ve bunun için hani iPhone'larda bir uygulama hazırlamış. Gemini S D K'ni kullanarak. E, burada şu açıdan da hani gayet güzel duruyor uygulama gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şu açıdan da tebrik etmek istiyorum. Buraya da yazdım. Bununla ilgili bir uygulama var mesela, yine Google'ın değil başkasının yaptığı, Gemini S D K kullanarak yaptı ve yüz binden fazla indirme almış. Yani insanlar bu tarz açıklarda gerçekten talep oluşturuyor. Kendisi de bunu önceden görmüş. Hani tabii ki GitHub'da koymuş bunu, hani yayınlamamış. Ama bir güzelliği işte kodları bizle paylaşmış. Çok sağ ol. Tekrar biz de arkadaşlarımızla paylaşıyoruz. GitHub kodlarına buradan ulaşabilirsiniz. İkincisi de bu tarz fırsatları görüyorsan bir sonraki uygulamanı da merakla bekliyoruz. Umarız süper bir uygulama gelir diyorum. Bu bölümün son uygulaması arkadaşlar Mehmet Gedik'in yaptığı itiraf ediyorum uygulaması. Aslında sadece itiraf için değil, hani standart olarak, klasik olarak bizim sosyal medyada yaptığımız paylaşımları anonim bir şekilde yapmaya, e, birçok işte story'dir, posttur ve benzeri özelliği içerisinde barındıran bir uygulamayı tasarlamış arkadaşımız ve bunu da yine Google Play'e koymuş. Bunların hepsi süper arkadaşlar. E, burada tabii ki hem portföy uygulaması açısından gerçekten ortaya koyulan işler var, hem de ticari başarı sağlayabilecek işler de var. Daha önce de gördünüz hani birçok böyle yüzlerce bin kişi, hatta bir milyon kişiyi geçen uygulamaları da burada yayınladık. Umarım sizler de çok güzel uygulamalar ortaya koyarsınız. Hem siber güvenlik tarafında, hem Python tarafında, hem de mobil geliştirme tarafında, yapay zeka tarafında yaptığınız projeleri bana Udemy mesajlar aracılığıyla yollamayı unutmayın ki buraya koyalım ve birçok kişiye ulaştıralım. Bir sonrakinde görüşmek üzere.